Selamünaleyküm cümleten. E, hayırlı geceler. Saatler iki sıfır dört oldu. Adana çalışma bitirdik. Adana'da dokuz koşulu program var. E, ve dolayısıyla iki tane altılı var. Evet, e, cumartesi, pazar, pazartesi, özellikle pazartesi, pazar, pazartesi tulum çıkarttıktan sonra salı, çarşamba, perşembe biraz e, başarı oranımızın düştüğünü farkındayım. Bugün de gündüz e, çok başarılı olamadık ama akşamleyin e, beşte kaldı kuponumuz. Aslında şablon tuttu. Yalnız şablon tuttu demek istemiyorum. Çünkü Kral Tacı e, tek, tek rakibi de bir numara demiştim. Ben Kral Tacı'nı tek verdim diye e, düşünüp e, burada şablon beşte kaldı diyorum. E, Yıldırım abi de bir kupon attım. E, o da Kral Tacı işte sonuncu oldu. Sözde arızalandı at. E, yerseniz arızalandı. Yani e, bu sene sonu geldi, artık böyle şeylere alıştık yavaş yavaş. E, bir ay sonra çıkar. dört beş boy farkla koşuyu kazanır. Arızalı gidebilir derler. E, biz de e, bu şekilde devam ederiz oynamaya. Yani bazen artık ya hepten tadını kaçırıyorlar yani. İyice tadını kaçırıyorlar. E, yapacak bir şey yok. Bir de e, bugün bir arkadaşa daha engel attım. E, geçen gün bana dedi ki videonun başında çok fazla konuşma, senin için iyi olur. E, ben de telkinde bulunuyor zannettim. Hatta bir videomda da söyledim, abimiz dedim ricacı oldu. Fazla uzatmayalım dedim e, video başındaki konuşmaları. E, bugün de yazmış ki hikaye yapma, yorum yap. E, bak e, yani e, ben onun cevabını verip sonra engelledim. Bildirimlerde cevabını görecek muhtemelen de. E, benim burada büyüklerim var. Büyüklerim karşısında saygısızca konuşmayı kendime hayal ederim. Konuşamam. E, hepinize çok çok büyük saygım var. E, zaten şurada dört beş aylık yayın süremde e, üçüncü, dördüncü kez karşılaştığım e, böyle terbiyesiz insanlar oldu. Daha fazla denk gelmedi bana. E, muhtemelen herkesin başına böyle şeyler geliyor zaten. E, birincisi şunu söyleyeceğim. Bakın, ücretli WhatsApp grubu kurmuyorum. E, benim zaten kemik kadro var burada. Abilerimiz sağ olsunlar. E, ne olursa olsun her zaman yanında olan abilerimiz, kardeşlerimiz var zaten. E, ben ücretli WhatsApp grubu kurmuyorum. E, dün akşam zaten bundan bahsetmişim. Onun için demiş hikaye yapma, yorum yap diye. E, bunun yanına bin abone geçtikten sonra katıl butonu koymayacağım dedim. E, böyle sticker sticker bizde olmayacak dedik. E, bunun yanında ne bileyim kimseye paralı şablon satmıyoruz. Arkadaş e, ben bırak da e, videomu on dakikaya ortalaması tutturayım. Yarın öbür gün bin abone geçtiğimiz zaman e, videoda işte reklam olsun yani, buna bari karışmayın yani. Öyle değil mi? Haksızsam haksızsın diyeyim yani. Yani ücretli WhatsApp olmasın, sticker olmasın, katıl butonu olmasın. Videoda e, iki buçuk saat boyunca bir programa çalış. iki dakikada gel anlat gitsin vatandaş. E o zaman gel sen çek o zaman bu videoları. E, sen ver bütün gece sabaha kadar burada zamanlarını. E, ben gece saat on ikide bilgisayar başı oturup sabah beşte kalkıyorum. E, sen yap o zaman bunu. Biz de sana en ufak bir destek vermeyelim. Yani ben sizden yine destek istemiyorum ama YouTube'dan bunu bir şekilde almam gerekiyor. E, bunun için de ortalama videomu bir on dakika civarında tutmam gerekiyor. on, on bir, dokuz bu civarı tutmam gerekiyor ki yarın öbür gün e, iş ortaklığı başladığı zaman bin abone geçtiğimiz zaman zaten bir o kaldı. Aboneyi doldurma şeyimiz kaldı.
Geçtiğimiz zaman e, araya iki tane reklam sığdıralım. Yani kusura bakmayın yine e, lafı uzattım ama e, bunu söylemek durumundaydım. Yani ben zaten sizden gelenleri mutlaka dikkate alıyorum. E, mutlaka sizin her fikrinize açık olarak e, burada e, dinliyorum, değerlendiriyorum. Ama lütfen burası benim kanalım. Yani e, kalkıp da artık yani üslubu düzelsin bazı insanlar işte. Telkinde bulunduğu zaman tamam ama üslup farklı bir şey. Yani hikaye yapma, yorum yap. Sanki yani parası satın aldı beni. Ben sana parayla kupon satarım. O zaman kalkar artistini yaparsın. Ama öteki türlü işte kanal benim, basarım engeli. Buradan defolur gidersin. Kusura bakmayın yani bu sözümden dolayı da biraz gerdi yani beni. Evet, uzatmayalım. Ee, Adana yarışlarına başlayalım. Abone olup beğendiysek bugünlerde tabii yorum ve beğeni sayımızda da bayağı düşme oldu. İnşallah akşam İzmir'de bulan olmuştur bir numara ekleyip. Bir tek rakip demiştik. İnşallah bulan olmuştur. Adana'da birinci altılı saat birinci koşuya saat on dörtte başlayacak. Maiden satış koşusu. Üzerine basarak söylüyorum. Maiden satış koşusu. üç yaşlı Araplara ait bin dört yüz metre kumda koşulacak. Ee, iki numaralı Memokat'ı dileyenler e, burada tek atıp başlayabilirler güne. E, çünkü gerçekten bütün sorunlu atların e, bir araya geldiği bir grup var karşımızda. Hiçbir atın elle tutulur hiçbir tarafı yok. E, bir Memokat'ı biraz daha bir tık daha bunların üstünde gibi gözüküyor. <coughs> Özür dilerim. Tek atmayacak, e, şansını başka yerde deneyecek, tek şansını başka yerde deneyecek e, arkadaşlar için. Çünkü başka yerlerde de alternatif tek e, varsa tek atmak istemeyen onun için de rakiplerini e, bahsedeceğim. Burada e, ekürlerden dört numara Zirverza benim biraz daha bir tık daha hoşuma gitti. Memokatı'dan sonra iki öncelikli e, alternatif tek aday olabilir. E, dört numara Zirverza daha sonraki şanslı isim. Bazı ayakta sürpriz atlardan bahsedeceğim. Sürpriz atları neden e, önerdiğimi söyleyeceğim. Onları da kendiniz e, değerlendirirsiniz arkadaşlar. Evet, ikinci koşu e, şartlı dört dişilere ait yamak iki bir koşu. üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kum pisti koşulacak. E, burada da yarın muhtemelen yüz ellinin üzerinde bir A G F çıkar diye düşünüyorum. üç numaralı e, Bay Bay Lullaby e, Mehmet Nuri Sukar eşliğinde start alacak. Yalnız buradan e, ben biraz kıllandım diyeyim. E, o şekilde söyleyeyim. Neden? E, şimdi e, koşu dişilere ait e, yamak koşusu e, uzun mesafe kilo farklılıkları var. E, ve e, üç numara safkanın koşu kazanma karakteri biraz zayıf. E, bunların hepsini bir araya getirdiğimiz zaman e, sanki tek olarak bırakmak riskli gibi geliyor. E, ama rakiplerine baktığımız zaman yani rakiplerinde çok fazla elle tutulur bir yanı yok. E, en yakın rakibi bir numaralı Differente yüz elli bir günlük bir aradan geliyor. E, o da çok e, koşu kazanma karakteri yüksek değil ve kilo ağır.
E, son koşusunu kazanan Lady Perfect e, Şanlıurfa'dan geliyor. Tabi Doğu atı e, biraz daha bir tık daha geride kalır. Pixie önlerde boş kalabilir. E, Pixie'yi değerlendirebilirsiniz. beş numaralı Viltros e, sprintine geç kalmazsa e, Viltros burada değerlendirilebilir. E, bunun yanına tuttuğunuz bir safkan varsa ekleyebilirsiniz. E, üç öncelikli, daha sonra dört beş e, benim buradaki önerilerim. Burada e, tek biraz daha riskli gibi geldi sanki. Evet, üçüncü koşu şartlı üç, dört ve yukarı Araplar iki bin metre kum pistte koşulacak. Burada e, Cihan Pehlivanı, bu da yarın yüzde kırkları bulur muhtemelen bunun A G F'si de. Ben e, dört numaralı Kop Kaptar'la başlayacağım. Son koşusunda da önermiştim. Yalnız Berat'ım deli gibi saldırınca Kop Kaptar'a kendi sonuncu oldu. E, Kop Kaptar da sondan iki, üçüncü oldu. Yani ilk koşu yedinci bitirdi. Berat'ım da dokuzuncu bitirdi. E, Berat'ım hem kendini bitirdi hem Kop Kaptar'ı bitirdi o gün. E, bugün muhtemelen e, onu yapabilecek bir at burada yok. Kop Kaptar koşun liderini alır. E, yaklaşık dört beş boyda fark at yapar. Arkasına muhtemelen Sinanlı e, ekürüsüne destek amaçlı biraz da önlere gelebilir stili açısından. E, Kop Kaptar önde çok boş bırakılırsa burada bombayı patlatabilir. E, bugün Cihan Pehlivan'ı geçebilir. E, iki numara Cihan Pehlivan'ı e, tabi burada e, en şanslı isimlerden bir tanesi. Mutlaka kuponların olmazsa olmazlarından konumunda. E, dört iki ben de burada ayrımsız öncelikli olarak bulunmasını isterim atlar. Evet, dördüncü koşu handikap on dört dişilere ait dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kum pistten koşulacak. Önce sürprizimi söyleyeyim. Değerlendirirsiniz. Gizem abi e, şöyle geri doğru indim. Bir şeyler aradık hep rakip maçından. Şurada Adana'da bin üç yüz, bin beş yüz ikincilik, üçüncülükleri var. İşte bin dört yüz yedincilik yapmışlar. E, ondan sonra bayağı bozmuş kendini. E, dengesiz bir at. Ne zaman ne yapacağı belli olmaz. E, böyle kilo farklılıklarının olduğu handikap on dört bir koşu bulmuşken e, hafif kiloyla e, bir de yanındaki çoğu at kendinden genç e, sürprize imza atabilir diye düşünüyorum ama yüz altmış dokuz günlükte bir arası var. E, o arada olmasaydı daha da farklı konuşurdum. E, bunun yanında yedi numara Saydam Ateş ve dokuz numaralı Melike Nur, Melike Nur mutlaka kuponlarda bulunması gereken safkanlar. Bunun yanında beş numaralı Erciş Güzeli de e, bir çarpı atılması e, gerekiyor. Varsa tutun safkan mutlaka değerlendirin. Sürprize müsait bir koşu. Evet, beşinci koşu şart dört, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte. Ya bu koşuya geldiğim zaman e, birinci altılı için özellikle en mantıklıkin e, birinci koşudaki Memo Katı olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü burada üç numaralı Kafka e, çok kaliteli bir at. Koşu kazanma karakteri çok yüksek e, bir safkan. E, aradan gelip, uzun bir aradan gelip ikincilik yapmıştı son koşusunda. Ya bugün yine koşup kazanabilir. Ama e, Yine de bu bir dişlik yarışıysa iki yaptığı ikincilik. E, çünkü dişlik tekerleklerinde iyi koşuyorlar. Sonra bocalıyorlar e, bir, bir koşu. E, bunu daha önce Berişa'da mı görmüştük? Yanlış hatırlamıyorsam. E, birkaç hatta denk getirmiştim ben. E, o yüzden burada yanına bir rakip yazmak taraftarıyım. <coughs> E, burada e, beş numaralı King of Grass. E, Saadettin Boyraz'da ilk defa deklar olmuş. E, King of Grass yanına e, rakip olarak yazılabilir. E, tek atacak olanlar ikililer içinde kullanabilir. Son koşusunu uzun mesafede kazandı gerçi. Uzundan kısaya dönmek de sıkıntı olacak ama uzak ara farkla kazandı. yedi numaralı Perfect Effect ve bir numaralı Bojek de e, diğer rakipleri. üç e, yine alternatif bir tek adayı olabilir güvenenler için. E, beş, yedi, bir daha sonraki rakipleri. Evet, altıncı koşu kısa vade dokuz Umut Bey koşusu, üç yaş Araplar bin dört yüz metre kum pistte. Yani alternatif tekleri söylüyorum. Ee, yanına da rakiplerini öneriyorum. Çünkü bu aralar teklere de güven olmuyor. Yani verdiğimiz tek gelmiyor. En son bugün çok güvendiğimiz tek, işte o da gitti, sakatlandı. Evet, bu koşuda da bir numara Katoğlu olmazsa olmaz. Mutlaka kuponlarda bulunacak. Yarın yüksek bir A G F çıkacak diye düşünüyorum. Ben Ekürler'den dört numara Can Caner'den bir sürpriz bekliyorum. E, ikili oynayacak arkadaşlar için veya şablonda yer olanlar için e, ben beş numaralı Can Caner'den e, bir sürpriz şansı olduğunu düşünüyorum. E, Turbo yavrusu eğer ki kuma giderse, kuma işlerse ki çalışmalarını beğendim. E, Melis Kurterem'in atı e, yarın bu grupta başarı elde ettiği takdirde artık ismini e, açık koşularda da duymaya başlarız diye düşünüyorum. E, ben dört numara, evet özür dilerim beş numara dedim herhalde az önce. dört numara Can Caner'de burada bir şans verilmesi taraftarıyım. bir numara burada alternatif tek adayımız. dört numara Can Caner rakibi. E, tabi burada Arap Çelik'in de geliri var. E, yeri olanlar değerlendirebilir ama ben e, bir tık geri plana attım. E, bir dört benim için yeterli. Teki nerede vereceksin e, diye düşünenler varsa çok beklemeyin, vermeyeceğim. Belki İstanbul'a bakarız. Zor yani. Evet, yedinci koşu şartlı iki, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. E, burası altı numaralı London Difference, e, seksen üç günlük bir arası var. E, bu atın bugün kuma çıkacak. E, çalışmadan çok çok beğendim. İlhami Göçer'le start alacak. E, bugün ters bir koşu gelebilir. üç numaralı Monifek son koşusunda çok e, yüksek A G F'li e, rakibini geride bırakmıştı. E, Daimeda yüzde elli altı A G F ile o gün start almıştı. Onu geride bıraktı. O günkü e, koşudan etkilenmezse, çünkü böyle güçlü rakipleri geri bıraktığında, geride bıraktığında da atlar etkilenebiliyor. E, burada e, bir dezavantajı şöyle bir şey. iki yaş İngilizler, özellikle İngilizler kilo kaldıramıyor. Bir numara altmış kiloyla koşuyor. İşte üç numara elli sekiz kiloyla koşuyor.
E, kilo da etkileyebilir e, diye düşünüyorum. Ve dört numaralı Trondheim'da e, önde boş kalacağı için e, ben bir çarpı onu atıyorum. altı, üç, dört şeklinde buradaki değerlendirmem. Evet, gelelim sekizinci koşuya. sekizinci koşu Maiden satış e, satış Maiden ikinci bölümü üç yaşlı Araplara ait bin dört yüz metre kumda koşulacak. Burada da kuma işlediği takdirde beş numaralı Kıssak Şahır'ı yarın büyük ihtimalle bu grubu e, geçer diye düşünüyoruz. Kuma işlediği takdirde. E, ama e, yani orijinden de çimci. Kumda nasıl yapacak bilmiyoruz. Baba Mevlüt yavrusu. E, rakip olarak rakip isteyenlere ben e, üç numaralı Hadi Beyoğlu'mu çalışmalarında beğendim. üç numaralı Hadi Beyoğlu'm değerlendirebilir. Söz verdiğim gibi tek vermedim. <laughs> Evet, e, gelelim son koşuya. Son koşuda geçen gün beni son ayakta yatıran atlar bugün bir araya gelmişler yine. O gün önerdiğim bütün atlar yine bugün burada koşuyorlar. E, ben e, burada dokuz numaralı Omare diyeceğim bu sefer. E, kumda da güzel koşularını gördüm. Özellikle bin iki yüz olması mesafenin Omare'nin daha çok işine gelecek. E, koşuyu yakın takip edip, ikinci, üçüncü takip edip virajdan sonra e, saldıracaktır ve gücü yettiği takdirde koşuyu kazanmayı başarabilir diye düşünüyorum. E, burada da on iki numaralı Lady Ens dikkatimi çekti ki şöyle dikkatimi çekti. <coughs> Özür dilerim. Son koşusunda Sirius Black'lerin falan koştu koştu Atlas'ın işte falan e, King Canlar bir yirmi yedi doksan altı ile biten koşuyu bir yirmi sekiz yetmiş altı. Yani hemen hemen bir saniye diyelim. Bir saniye bile değil. yedinci oldu koşuda bir saniye bile değil. E, böyle bir e, başarı elde etmiş. Jokeylerden e, araştırma yaparken biraz denk geldim ona. Ben e, bir çarpı da bunu atacağım. dokuz, on iki. E, burada bir şans da ona vermek istiyorum. Bunun yanında tuttuğunuz bir safkan varsa mutlaka değerlendirin. Ben bunları burada öneri olarak bırakacağım. dokuz ve on ikiyi öneri olarak bırakacağım. Tuttuğum safkanları mutlaka değerlendirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar, hayırlı geceler diliyorum.